Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Bajaj Pulsar F iki yüz elli. Bajaj niye böyle bir motor çıkarmış hiçbir fikrim yok. Bunu ben tabii ki doğal olarak N S iki yüz ile kıyaslayacağım. N S iki yüzden bunun farkı ne? N S iki yüzde dört sibop var. Bunda iki sibop var. Bu dört sibop iki sibop meselesi nedir? Ne işe yarar? dört sibop biraz daha motora beygir katar. N S iki yüzün dört siboplu olması, bunun iki siboplu olması arasındaki fark şu. Bu daha torklu motor oluyor. N S iki yüz daha beygirli motor oluyor. Yani N S iki yüzün top speed'i bu motordan yüksek. Ama o iki yüzlük motor, bu iki yüz ellilik motor. Top speed'i nasıl bundan yüksek oluyor? Yemin ederim ben de bilmiyorum.
Senin kafanı.
Bu motor N S iki yüzden daha torklu. Kalkışta bu N S iki yüzü alır ama daha ileride vites yükseldikçe N S iki yüz top speed'de bu motoru alır. N S iki yüzden farkı şu: N S iki yüz su soğutmalı, bu motor yağ soğutmalı. N S iki yüz altı ileri, bu motor beş ileri bir geri.
Beş ileri bir de geri.
<laughs> N S iki yüzden farkı daha fazla yakıt tasarrufu yapan bir motor. Bu motor ne kadar yakabilir ki zaten demeyin. N S iki yüzden de az yakıyor.
Evet, bu motor şehir içi kullanım için muazzam bir motor. Şehir içi keyif alacağınız bir motor. Yakıt açısından inanılmaz tasarruflu bir motor. Yakıt cimrisi diyebilirsiniz. Depoyu fullüyorsun. Benzinliğin yolunu unutuyorsun. Buyursunlar efendim. Rica ederiz. Sultanbeyli alışık değil böyle şeylere.
Benzer yanları var. Stoplar, sinyaller aynı. Bu motorun selesi N S iki yüzün selesinden bir tık daha yüksek. N S iki yüz ile arasındaki bir diğer fark da şu. Ee, ön arka kaliperler. N S iki yüzde ByBre, bu motorda Grimeca diye bir şey. İlk defa duyuyorum ben bu markayı. Garip bir şekilde frenleri N S iki yüzden çok çok daha iyi. Bastığın anda duruyorsun.
En çok hoşuma giden freni arkadaşlar. Bak şimdi. Zınk diye duruyor. Frenler inanılmaz güven verici. İnanılmaz hoşuma gitti. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu motorda en çok hoşuma giden şey frenler.
Ön arka A B S, A B S'ler geç devreye giriyor. Yani fren hissiyatı güzel. Ben beğendim motorun frenlerini. Gerçekten lastikler kötü olmasına rağmen bastığım gibi frenler aktif bir şekilde devreye giriyor. Oğlum çok sinek olur. Aleykümselam abi. Abi ayı beslemek yasak değil mi? Abi çok asil duruyor yalnız.
En iyi abi koca. Kaç yaşında bu?
Tamam şımarma.
İnşallah kaldırmaz.
Sivas bunun bir tık aşağısı olur.
Abi sen Kangal'la yarıştırma bunu.
otuz sene bu köpek.
Abi bir şey söyleyeyim mi? O seni gezdirmeye çıkarmış gibi ha.
Vallahi istesin beni uçuruyor.
Evet, sıkıcı kısma geliyorum hemen. Bu motor kaç beygir, kaç tork oranına sahip, yakıt kapasitesi ne kadar vesaire, bunun gibi sıkıcı birkaç bilgi vereceğim şimdi. Arkadaşlar bu motor yirmi dört beygir, yirmi bir Newton metre torka sahip, yakıt kapasitesi on dört litre, motosiklet herhangi bir sürüş moduna sahip değil. Dümdüz bildiğiniz motosiklet. Parça kalitesi, yani bu kütüklerdeki şu plastiklerde kullanılan malzeme kalitesi N K'dan, S R'dan daha iyi bu arada. Gündüz farı da var, farlarda mercek. Peki bu motor alınır mı? Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu motor tek silindir. N S iki yüz de tek silindir bildiğiniz üzere. F iki yüz elli de tek silindir. Arasında titreşim farkı var. Bu motor N S iki yüze nazaran daha az titreşimli. Titreşimi daha az rahatsız edici düzeyde. Yani çok aslında sizi rahatsız etmez de. N S iki yüze nazaran titreşimi daha az. Sürüşü vesairesi, kullanışı hoşuma gitti. Güzel. Sesi N S iki yüze göre daha tok. iki yüz elli ama dediğim gibi buna F iki yüz elli demişler ama iki yüz elli olmasının hiçbir esprisi yok. Tamamen laf olsun diye iki yüz elli demişler. Başka hiçbir şey değil yani. Asla diğer iki yüz ellilik motosikletlerle kıyaslayamazsınız.
Göstergesi e, N S iki yüze göre daha güzel geldi gözüme. Ama işte beş vites olması, iki yüz ellilik olmasına rağmen iki yüzlük motorun, yani Bajaj'ın motorundan yine bahsediyorum, kıyaslamasını yapıyorum. iki yüzlük motorun gelip de, e, top speed'de bu motoru yenmesi bilmiyorum, hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar motorun top speed'i seyir halinde siz üstünde aktif bir şekilde giderken yüz kırk altı, dyno'dan alınan verilere göre de yüz elli kilometre saat hız bölü bir şeyler. Dediğim gibi garip bir markaya sahip. İlk defa duyduğum bir marka ama frenler çok çok iyi. Çok memnun kaldım frenden. N K serisine göre beğendiğimi de söyledim. Arkadaşlar bu motor orijinal fabrikasyon Nylogrip Zapper S diye bir lastik markasıyla geliyor. Şey yapın bunu.
Ya ne yapalım abi?
Atın. Yeni lastik takın. O lastikler bir işe yaramıyor. Yani yakmanızı önermiyorum. Debriyajınızı sıyırma olasılığınız yüksek. Peki ben bu motoru neden N K ve muadilleri serisine nazaran tercih ediyorum? Asıl tercih etme sebebim şu. Servis ağı çok daha fazla. Ee, yetkili servislere gittiğim zaman yedek parça bulamama sorunum yok. Herhangi bir şey oldu. Motoru düşürdünüz. Bajaj bu anlamda diğer Çin markalara nazaran yedek parça sıkıntısı olmayan bir marka. Ee, yedek parçasıyla alakalı herhangi bir sorun yaşamazsınız. Veya servis ağıyla alakalı herhangi bir sorun yaşamazsınız. Çünkü birçok yerde servisi zaten var. Ee, kısacası sizi mağdur ve mahcup etmeyecek bir motor.
Fiyatına göre, fiyatına göre gerçekten güzel bir motor. Ee, kolay kolay yolda bırakır mı zannetmiyorum. Bajaj bence belli başlı sınavları geçmiş bir marka. Ee, yedek parça derdin yok. Yedek parça siparişi verdiğiniz zaman aylarca beklemiyorsunuz. Zınk diye alabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Ee, bence bu çok güzel bir şey. Çünkü biz motor aldığımız zaman şunları unutuyoruz. Yedek parçası ne kadar sürede gelir? Ee, motora bir şey olduğu zaman ne kadar sürede, motora bir şey olduğu zaman ne kadar sürede müdahale edebilirim vesaire. Bunlar çok önemli çünkü aylarca beklemek istemiyoruz.
Ee, o, o açıdan çok albenisi yüksek olan bir motor olduğunu düşünüyorum. Ha, çirkin motor da değil bu arada. Bence güzel motor yani.
Arkadaşlar benim boyum bir doksan iki. Şöyle bir açıya sahip oluyor bu motora oturduğum zaman. Bacaklarım sürüşte beni rahatsız eden herhangi bir şey olmadı. Sadece benim topuklar arka ayak peglerine biraz değmek üzere. kırk beş numara da benim ayak şey oluyor. Bu benle alakalı bir sorun ama siz bu sorunu yaşar mısınız bilmiyorum. Yani boyunuz tabii öyleyse siz de yaşarsınız muhtemelen de. Artçı bindiği zaman muhtemelen ayaklar bir buluşur. Artçı binince bu motorda nasıl oluyormuş? Pek iyi olmuyormuş galiba. Koy bakayım ayağını pege. Evet, ayaklar bir birleşiyor bunda. Şu vites attım, tekrar çektim falan. E böyle bir durumu var. Artçılı binince de bayağı çöküyor da iki, iki hayvan bindi ki ondan olabilir.
Ben altmış sekiz kiloyum.
Serkan altmış sekiz kilo, ben de kırk altı kiloyum arkadaşlar. Kiloyu bu şekilde ölçebilirsiniz. Serkan'ın kilosunu üç ile çarpı.
İnerken buraya takılma riskiniz var. Ağınız yırtılabilir.
Arkadaşlar motorda orta sehpa da var. Zincirinizi yağlarken, motorunuzu yıkadığınızda, temizlerken vesaire böyle bir kolaylığı var. Evet, aynalar. Aynalar bana çok işlevsel gelmedi. Çünkü sürüş sırasında kolum aynanın yarısından çoğunu alıyor. E, bu biraz trafikte risk taşıyabilir.
E, aynaların yarısından çoğunu kollar alıyor. Ha yine gösteriyor mu sağa sola? Evet gösteriyor ama e, bir tık daha dışarıda olabilir aynalar veya bir tık daha nasıl yaparlarmış onu bilmiyorum. Şöyle güzel bir katlanıyor. Bir de çok kolay katlanıyor geriye ileriye.
Yani aralardan bu motorla geçtiğiniz zaman ya şöyle garip yüksek bir şey yapmışlar. Çarpma olasılığınız yüksek. Motor daha yeni. bin beş yüz kilometrede falan. Aynalar hep vura vura gitmiş aralardan. Şuralarda hep izler var. Aynalar ilk iş direkt aynalar çarpıyor. Zaten yağ soğutmalı dedik biliyorsunuz. Motorda radyatör yok. Evet, gösterge saatinde neler mevcut? Gösterge saatinde yakıt seviyesini gösteriyor. Vites göstergesi var. Sürat göstergesi var. Kilometre var. Saat var. Trip bir, trip iki motorda mevcut. Yani deponuzda ne kadar yakıt var, sizi ne kadar götürür, bunu gösteriyor. Sinyaller var. Akü ışığı, yağ ışığı, motor ışığı, selektör, hararet. Normalde N S iki yüzde vites göstergesi yok. N S iki yüzden ayıran özelliklerinden biri de vites göstergesi. Kötü olan şey beş vites olması ama zaten gitmiyor motor. altı vites olması da bir şey değiştirir mi onu bilmiyorum. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu motoru sıfır aldınız diyelim. yedi yüz elli kilometre rodaj bakımı, ondan sonra beş bin bakımı, on bin bakımı, on beş bin bakımı bu şekilde ilerliyor. S R'da, N K'da bin beş yüzde mi bir bakıma giriyordu. E bu motor beş binde bir bakıma giriyor. Öyle bir farkı var. Arkadaşlar bu motorda kaydırmalı debriyaj varmış. Yani arka lastik kitlemiyor. Yığılma falan olmuyor motorda. Kaydırmalı debriyaj o demek. Gelelim en önemli kısma. Bu motoru ben alır mıyım? Bu motoru N S iki yüz varken ben almam. Çünkü gitmiyor. Top speed yok. Kötü motor değil. Evet. beş vites mi kaldı artık? Hangi çağdayız? Bajaj yeni çıkarmışsın bu motoru ama niye altı vites değil? Veya iki yüz elli demişsin ama niye iki yüz ellilik motor oranlarında bir gidişi yok?
Param olsa, yani böyle bir motora ihtiyacım olsa alır mıyım? Evet alırım. Bu motoru alır mıyım? Alırım. Ama N S iki yüz ile bu motorun arasında kalsam e, tercihim N S iki yüz olur.
Onu açıkça söyleyeyim.
Arkadaşlar motor garip bir motor. N S iki yüz mü alırım, F iki yüz elli mi alırım? Ben N S iki yüz alırdım. E yine motoru anlattık. Tercih sizin, karar sizin. E bizim gözlemlediğimiz kadarıyla motor bu şekilde. Alırsanız hayırlı uğurlu olsun. Almazsanız da canınız sağ olsun.
Cumanız mübarek olsun.
Motor bu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İki kişilik Motovlog kanalına abone olabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Az önce arkama binen şişman arkadaşın Instagram hesabı Serkan Dağdeviren dört. İlk üçe girememiş. Benim Instagram hesabım iki kişilik motovlog. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bu adam ne diyor?
Bu Rainskut.
Reytingin başlangıcı. <laughs> Acun Ilıcalı var ya. Cisim cisim ben buldum.
Arkadaşlar motor Rainskut.
I love you so much.
Oha, ekranda bir şey keşfettim. Selektör yapınca ekran ışığı geliyor gidiyor. <laughs> Çok saçma. Bu, bu motordan kullanan arkadaşlar varsa sizde de mi böyle yoksa bu motorda mı sorun var? Çözemedim ama dediğim gibi motor daha bin beş yüzde falan yani.